Böyle. Değil mi böyle?
Güzel. Çok güzel görünüyor hocam. Hocam her gün burada üç türlü yemek mi çıkarıyorsunuz?
Evet.
Ee, mesela e, e, mesela her gün neler çıkarıyorsunuz burada? Bir defa çorba var.
Günlük değişiyor. Evet. Kemik, kemik suyundan mercimek çorbamız var.
Çorba çorba. Güzel.
Tavuk suyu var.
Güzel.
Ee, yemek çeşitlerimiz de değişiyor. Ee, bazen tas kebabı çıkıyor. Bazen işte kuzu incik çıkıyor. Değişiyor yani yemeklerimiz.
Güzel.
Ee, ondan sonra kuru fasulye her gün var.
Böyle kuru fasulyemiz.
Nohut yemeğimiz çıkıyor.
Güzel. Güzel. Bu nedir abi?
O mevsim türlü.
Türlü yemek. Tam e, şey kışın yemeği.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Güzel. Bu da kavurmamız.
Evet.
Çok süper.
Ee, bir de biz sana yağ kullanmıyoruz.
O. Güzel.
Knorr, knorr kullanmıyoruz kesinlikle.
Evet. Yani mesela yemek yaparken nelere dikkat ediyorsun?
Ee, biz sana yağ kullanmıyoruz. İşte hani sağlığa, temizliğe, yani gıdada zaten temizlik çok önemli.
Güzel.
Ee, ona çok dikkat ediyoruz. Başka da böyle yani.
Yani buraya gelen adam bir sulu yemek için gelecek.
Evet.
İki çorba için gelecek.
Dönerimiz çok meşhur. Yani çorbamız çok meşhur.
Döner gelecek.
Hani şifalı mercimek çorbası.
Değil mi? Güzel.
Ee, eski Mevlana'nın sahiplerinden zaten.
Şu anda en çok yakın olan adliyemiz, e, avukatlarımız, savcılarımız, çalışanlarımız değil mi?
Evet, adliye, hakimler, savcılarımız geliyor. Evet, sağ olsunlar.
E, onların uğrak yeri.
Bunlar geliyor. Evet.
Şu anda bize bir, mesela siz kimsiniz? Ondan sonra yeriniz tam nerede? Bana onu bir bilgi ver.
Evet. Ben Adıyamanlıyım. Ee, Mehmet Kılavuz. Mehmet Hanif Kılavuz. Adıyaman Besni doğumluyum. Ee, doksan altıda geldim İstanbul'a. Ee, fırında çalıştık işte. Sonra seyyar pilavcılık, pilavcıydım. Seyyar pilav sattım. Ondan sonra sağ olsun hükümetimiz ilk geldiğinde e, seyyarları kaldırmak oldu. İlk, ilk icraatı.
Kaldırdı.
E, sağ olsunlar bizi de ondan sonra işte lokantacılığa sürükledi bizi.
Dükkan sahibi yaptı işte.
Dükkan sahibi yaptı.
Hani kötü komşu mal sahibi yapar diyorlar ya, evet.
Aynen. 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 Evet. Birkaç tane dükkan şey yaptım. Onlar, e, onlar kentsel dönüşüm falan geldi. Onlar da yıktılar. İşte en son şimdi buradayız. E,
Güzel. Allah gönlünü açık etsin.
Allah razı olsun.
İnşallah Bakırköy'ümüzde sevilen, sayılan, e, saygı duyulan bir e, mutfakçı olasın diye düşünelim.
Evet. Evet. E, öyleyiz zaten. E, sağ olsunlar hakimlerimiz, savcılarımız geliyor. Bizi tercih ediyorlar. E, mutfaklarımızı zaten çoğu biliyor. Mutfağımıza girip bakıyorlar. Kontrol ediyorlar. İşte dönerimiz var.
Evet.
Çok güzel, meşhurdur. Dönerimiz de meşhur.
Güzel.
E, böyle yani.
Ve pilav üzeri döner veya pilav.
Evet. Aynen öyle. Pilavsız döner yapıyoruz. Tavuklu pilav yapıyoruz. Hani seyyar pilavcı gibi.
Güzel.
Yani böyle.